Sonrasında hep rüyalarımız, hayallerimizdi. Hicaz'a gelmek, burada görev yapmak, burada bulunmak. Allah nasip etti. Hicaz'a geldik elhamdülillah. Umrelerimiz, haclarımız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidini, ravzasını, türbe-i saadetini ziyaret etmekler nasip oldu. Allah nasip etti. Sonra çok güzel bir eser, bir kitap yazmak nasip oldu elhamdülillah. Bugün de Allah nasip ediyor. Belki bir tripodumuz var, bir telefonumuz var ama çektiğimiz videolarla elhamdülillah Rabbimin inayetiyle milyarlara hitap edecek bir duruma geldik. Onun için de azimle ve gayretle hareket etmek gerekiyor. Dualarımıza sıkı sıkı sarılmak gerekiyor. Kimse zerre miktarı kılınıza zarar veremez. Çünkü Allah Celle Celaluhu net bir şekilde açıklıyor. Fussilet suresi müminlere diyor ki sevinin müminler. Neye sevineceğiz? Çünkü diyor Rabbimiz Allah'tır deyip dosdoğru yaşayanlara melekler müjdeyle inerler. Korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin. Şu hatıramla da bitirmek istiyorum. Bazen böyle haksızlığa da uğrarsınız, hukuksuzluk da yaparlar. Bir de sizi çağırıp konuşurlar. Konuştuğunuz zaman müminseniz izzetle konuşuyorsunuz. Müminin çünkü o Rabbim bir vakar veriyor mümine. Böyle yetkili arkadaşlar çağırmışlar. Bana bir haksızlık, bir hukuksuzluk yaptılar aleni bir şekilde. Resmi olarak yapılan atamamı benden habersiz iptal ettiler. Tabii benden çekindikleri için değiller. Ben Mehmet'im. Yani Rabbim Allah'tır derim. Başka kimseye aramam. Ama hamdolsun Rabbim lütfediyor. Dostlarımız, arkadaşlarımız var. Onlar sormuşlar yetkililere ne oluyor ya? Niçin bu arkadaşımıza bu şekilde yaptınız deyince onlardan çekindikleri için beni davet ediyorlar. İstanbul'da o tarihi sur içindeyiz ve konuşuyoruz. Dedim ki arkadaşlara bakın şu camilerin gidin hazirelerinde geçmişte o kadar büyük devlet adamları bugün hayatta değiller. Güzel yaptılarsa işlerini şanları devam ediyor. Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan, Muhammed Han ve yapmış oldukları eserler. Ama yanlış bir şey yaptıysan, yanlışı bir de savunacak duruma geldiysen durup düşünmen lazım diye ifade etmiştim. Onun için dosdoğru olalım. Rabbim izzetimizi ve şerefimizi her daim artıracaktır. Vesselam.